Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Bimaş'a bakacağız. Odin Solution'a bakacağız. Pegasus ve Fonet'e bakacağız arkadaşlar. Ama her zamanki gibi öncelikle bir aramızda Borsa İstanbul dedikodusu yapalım. Ondan sonra kağıtlarımıza geçelim arkadaşlar. Borsa İstanbul yüz doksan bir puanlık bir geri çekilme daha yaptı ve dokuz bin dokuz yüz yedi puanla kapanış yaptı arkadaşlar. Şuradaki on bin çizgisinin üzerinde aşağı yukarı hareketliliklerle, zikzak hareketlilikleriyle yatay bir pozisyondayız diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi e, geçtiğimiz gün e, Perşembe gününden çok fazla, yani Perşembe ve Cuma gününden çok umudum yok. Umudum pazartesi salı günü benim arkadaşlar diye söylemiştim. E, bunu da niye söylediğimi defalarca da açıklamıştım zaten size arkadaşlar. İşte haftalık periyodik hareketliliğini e, kontrol ediyorum. E, buna göre pazartesi salı günleri Borsa İstanbul yukarı tepki gösteriyor. Ki e, iki pazartesi salı yukarı doğru çok güçlü göstermişti. Geçtiğimiz pazartesi salı yukarı doğru tepki gösteremedik. Çünkü küresel piyasalarda bütün borsalar aşağı doğru dökülmüştü hatırlarsanız. Negatif bir e, haber akışı olmaz ise e, pazartesi salı günü yukarı doğru yine güçlü bir tepki alma ihtimali var arkadaşlar. Bakalım pazartesiyi bekleyip hep birlikte göreceğiz. Yukarı doğru tepki alırsak ki zaten de dip noktasındayız. Yani bin puandan fazla aşağı geri çekilme yaptı arkadaşlar. Diğer borsalar yukarı toparlamasına rağmen biz hala dip noktasında sürünüyoruz. Ee, önümüzdeki ay Fed'in faiz indirim kararı gelmesi çok yüksek bir ihtimal. Akabinde hemen Merkez Bankası'ndan faiz indirimi gelebilir. Bir de üzerine kredi notu artışı gelirse kredi derecelendirme kuruluşlarından yukarı doğru acayip bir coşkuya girebiliriz. O yüzden ne yapacağız? Azıcık sabırlı olacağız arkadaşlar bugünlerde. Ee, şurada yatay bir pozisyonumuz var. Pazartesi salı yukarı tepki bulabilir. on bin iki yüz elli dokuza doğru hamle yapmaya çalışacağız ki sat sinyali de zaten orada arkadaşlar, ala döndürmeye çalışacağız. Şimdi Bimaş'la başlayalım. yüzde üç nokta kırk sekiz oranında bir yükseliş performansı gösterdi. Hisse başına on dokuz liralık bir güzel bir performans gösterdi arkadaşlarım. Son fiyatını beş yüz altmış dört liraya getirdi Bimaş. Bimaş'ın grafiğine baktığımızda zaten şurada bir avantajımız var arkadaşlar demiştim. Yani bir boşluk bırakarak aşağı doğru e, destek noktasını atlamıştı arkadaşlar. Tekrar e, beş yüz kırk üç lira aşağıda destek noktası, oraya kadar yaklaşıp tekrar yeniden yukarı hareketlilik aldık ve şurada bir yatay pozisyonumuz var. Aynı Borsa İstanbul'da bir on binin üzerinde yatay pozisyonumuz var dediğim gibi arkadaşlar. Burada da bir yatay pozisyonumuz var. E, ve burada pazartesi salı günü Borsa İstanbul'un yukarı doğru yapacağı tepki ile birlikte biz de burada arkadaşlar hem şu boşluğu almaya yürüyeceğiz.
Hem de arkadaşlar beş yüz seksen üç direncini yukarı kırma mücadelesi vereceğiz Bimaş'ta. Bimaş'ın gerçekten e, bulunduğu yer hiç de fena değil arkadaşlar. Daha önce ben de size söylemiştim. Bimaş'tan ben de aldım arkadaşlar diye dört yüz seksen iki liradan almıştım arkadaşlar. Şu anda bulunduğu yer benim için çok e, iyi, yani çok kârdayım e, ve de e, beklemeye devam ediyorum. Yıl sonu tahminlerini biliyorsunuz, yedi yüz küsür, yedi yüz yirmi mi yedi yüz kırk mı ne yıl sonu tahmini verilmişti arkadaşlar. E, yıl sonuna kadar e, oraları da geçme ihtimali var gibi görülüyor bana göre. Bakalım, sabırlı olup bekleyeceğiz arkadaşlar, öyle söyleyeyim. E, pazartesi günü şeyimiz, hedefimiz e, beş yüz seksen üç liranın üzerine çıkma mücadelesi vermek olacak Bimaş'ta arkadaşlar. Odin Solution yüzde iki nokta kırk dört oranında bir geri çekilme yaptı. Son fiyatını seksen liraya getirdi Odin Solution. Şurada grafiğimize baktığımızda yetmiş yedi elli beş eski destek noktamız burada bir kez daha çalıştı arkadaşlar. Ki çok iyi çalıştığını söyleyebilirim. Ee, şöyle ki arkadaşlar, zaten Odin Solution'a kredili işlem yasağı gelmişti biliyorsunuz. Bunun etkilerini yaşıyoruz bugünlerde arkadaşlar. Aşağı doğru dökülmeler e, normal. Bir miktar geldikten sonra, yani içerideki kumarcıların, balina şirketlerin artık kredili işlem limitinin sonuna kadar döküldükten sonra ufaktan yeniden geri toparlayacaktır diye konuşmuştuk. Geldiğimiz nokta destek bölgesi yetmiş yedi elli beşe iğneyi vurup oradan tekrar yeniden bir miktar yukarı doğru hareketlilik aldı. Pazartesi salı günü seksen üç elli beşin üzerine e, yeniden şuradaki direnci yukarı atmaya çalışacağız arkadaşlarım. E, bakalım, bekleyip görelim. Dediğim gibi Borsa İstanbul yukarı doğru e, tepki verebilir arkadaşlar. Pazartesi salı biz de burada seksen üç lira elli beş kuruş direncinin üstüne çıkmaya çalışacağız pazartesi yeniden. Teknoloji şirketlerini biliyorsunuz ben seviyorum. Herkesin e, portföyünde bir tane teknoloji şirketi olmalı bence diye daha öncesinde de konuşmuştuk arkadaşlar. Geçen sene enerji şirketlerini coşturan yabancı yatırımcı bu sene teknoloji şirketlerini coşturacak gibi görülüyor demiştim. O yüzden bir, bir tık e, uzun yatırımcı gibi sabırlı olmakta fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Pegasus yüzde bir nokta elli sekiz oranında bir yükseliş performansı gösterdi. Son fiyatını iki yüz otuz iki liraya getirdi arkadaşlar. Pegasus'ta biliyorsunuz bölünmeye gitmişti arkadaşlar. bin elli liraydı fiyatı. bin elli liradan bölünmeye gidip iki yüz bir liraya gelmişti. Orada biraz da böyle panik satışları falan olup tekrar yeniden kendini toparlayacaktır arkadaşlar demiştim. Bölünmenin akabinde yukarı doğru toparlamaya başladığında bir üfürük ben de alabilirim demiştim. Kaç liradan almıştık? iki yüz yirmi iki liradan almıştık arkadaşlar. E, şu anda iki yüz otuz iki liradan bizim aldığımız e, yerin e, bir hayli yukarısında yani.
E, yaklaşık olarak bir on lira fark var, yani on lira, on liralık bir hisse başına karımız var arkadaşlar. Yani buralar bu kağıt için bana göre uygun arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Kademe yapılabilir yerler diye düşünüyorum ki zaten bugünkü performansının öncesinde de söylemiştim bunu. E, bunun üzerine yukarı doğru gelip iki saatlik grafikte sat sinyalini bugün kırdı. Şurada nokta, nokta şeklinde görülüyor. Al sinyalini yakmayı başardı arkadaşlar. Pazartesi salı günü şuradaki yükselen trend çizgisinin üzerine doğru hamle yapma mücadelesi vereceğiz. Pegasus'ta arkadaşlarım şu yükselen trendi görüyorsunuz. Bu yükselen trendin altına düştükten sonra baskı yiyip şu dip noktası var ya. Evet, tam oradan destek bulmayı başardık arkadaşlar. Şuradaki dip noktasından yukarı doğru hamle yaptık. Sat sinyalini ala döndürdü. Pazartesi salı günü Borsa İstanbul yukarı doğru güçlü bir tepki alma ihtimali var. Ona nazaran biz de burada şu yükselen trendin üzerine yeniden çıkabilirsek güzel olur arkadaşlar. Hedefimiz yükselen trendin üstü olacak. Yani iki yüz kırk üç iki yüz kırk beş liranın üstüne çıkma mücadelesi vereceğiz Pegasus'ta arkadaşlar. Beğendiğim kağıtlardan biri diyebilirim. Diğer kağıdımız Fonet. yüzde üç nokta altmış altı oranla bir geri çekilme yaptı. Son fiyatını yirmi lira sıfır iki kuruşa getirdi arkadaşlar. Bu da on dokuz lira seksen bir kuruşta arkadaşlar. Destek noktamız vardı. Tam geldi o destek noktasına vurup arkadaşlar yukarı doğru bir tık hareket aldı. Tekrar oradan bir miktar yukarı doğru hareketlilik almayı başardı. Daha öncesinde buraya doğru aşağı doğru yine sarkmıştı. Tam oraya inmese de yukarı tepki bulmuştu. Bu sefer tam geldi oraya iğne vurdu arkadaşlar. Yukarı doğru çekildi. on dokuz lira seksen bir kuruş bizim için çok güçlü bir destek noktası. Şöyle grafiğimize baktığımızda arkadaşlar daha öncesinden de bakın şurada altına döküldüğümüzde direnç göstermişti bize. Güçlü bir direnç. Daha sonra şurada bir kez daha güçlü bir direnç gösterdi. Çanak hareketini çektiğimiz bölgede bir dirençle daha karşılaştık ki bu direnç bizim e, kulp hareketi oluşturacağımız yerde arkadaşlar. E, şu direnç pozitifti <laughs> yani diyebilirim. üç tane direncimiz vardı burada görüyorsunuz. Gerçekten güçlü bir direnç gösterme bölgesiydi. Çanak kulp oluşturduktan sonra o direnci kırabildik. Şu anda kırdığımız direnç noktası bizim destek bölgemiz olarak bize yardımcı oluyor arkadaşlar. Aşağı geldik, on dokuz lira seksen bir kuruşa iğneyi vurup bir tık yukarı doğru çekilme yapabildik. Pazartesi salı günü Borsa İstanbul ritmik hareketliliğini yukarı doğru gösterme ihtimali var. Biz de burada arkadaşlar yukarı doğru tepki bulmaya çalışacağız. Hemen açılışla birlikte yukarı doğru tepki bulma mücadelesine gireceğiz arkadaşlar. E, Borsa İstanbul iyi tepki gösterirse bu da yukarı doğru tepki gösterecektir. Teknoloji şirketi olması benim için e, güzel diyebilirim arkadaşlar. Hani hep söylüyorum ya, bana göre bence herkesin e, Portföyünde bir tane teknoloji şirketi olmalı diye. Bu sene teknoloji şirketinin yılı olabilir arkadaşlar diye. Yalnız e, bunun içerisinde biraz e, kumarcı şirket biraz fazla gibi arkadaşlar. Sürekli ters köşe yapmayı seviyorlar. E, burada e, tabii buradaki aşağı dökülüş ters köşeden ziyade piyasaların kötü gitmesinden kaynaklanıyor diyebiliriz. E, destek bölgemiz iyi çalıştı ve e, yarın şey pazartesi salı günü yukarı doğru tepki bulup arkadaşlar, eğer pazartesi olmasa salı günü şey yapacağız. Sat sinyalini kırma mücadelesi vereceğiz. yirmi bir seksen ikide arkadaşlar sat sinyali var. Oraya doğru tepki bulmaya çalışacağız. Dediğim gibi şeyimiz iyi çalıştı. on dokuz seksen bir iyi çalıştı arkadaşlar. Azıcık sabırlı olmakta fayda var. E, önümüzdeki ay F E D'den faiz indirimi gelirse çok güçlü bir şahlanma gelebilir Borsa İstanbul'dan. Merkez Bankası da hemen akabinde bir indirim yapıştırabilir üzerine. E, zaten e, yukarı doğru coşmuşken arkadaşlar kredi derecelendirme kuruluşlarının da yine kredi notu arttırmaya gitmesi çok yüksek bir ihtimal olarak görülüyor uzmanlar tarafından. Yani önümüzdeki günler güzel günler gelecek. Azıcık sabırlı olalım <laughs> arkadaşlarım, öyle söyleyeyim. Evet. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel fikir ve görüşlerimden ibarettir arkadaşlar. Herkes kendi portföyünden, kendi parasından, kendi aldığından, sattığından sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.